Herkese merhaba. Arkadaşlar 2 yıl önce aldığımız Tipo kayınçoya almıştım. 97 model 1.6 IE. Şu anda kayınçom da yeğenine sattı. Balıkesir'de araç. Kısaca araçtan bahsedeceğim. Bunları çalmışlar arkadaşlar. Far yıkamaların kapaklarını. Bunun da burasını hem kapağı almışlar hem de burada tomurcuk yok. Aldığımızda şurada boya kabarması vardı. Hiç yapılmadı. Burasını da yeğendeyken köpek kemirmiş gördüğünüz gibi. Araçta işlem var ama değişen kesinlikle yok. Araç Bursa arabası. Bursa'dan aldık. Şurada da hafif kılcal çatlaklar var. Yani işçilik düzgün yapılmadığı için macun çatlağı oluşmuş. Çok macun sürmüşler yani oralara. Bir de aynı şekil güneş yanıkları. Burada da üstte de var. Aracın motoru çok iyi durumda hala. Yani rahat şekilde 200'ü görüyor değil mi Mertcan?
Görüyor rahat.
200'ü görüyor. Şimdi şurada bir sübap yağlama sistemi var. Yani bu mesela ben hiçbir tipoda görmedim bunu. Şöyle telefon netleştirsin. Gördüğünüz gibi sübap yağlama sistemi yazıyor üstünde. Buradan hortumu var. Şu yandan çıkıyor. Yandan çıkıp buraya giriyor. Ha belki diğer tipolarda da vardır, kesinlikle vardır ama ben ilk defa gördüm arkadaşlar sübap yağlama sistemini MP motorda. Yeri orada sübap yağlama sistemi yazıyor. Motor gördüğünüz gibi toz içinde. Her zaman derim arkadaşlar. Yağ olmasın, toz olsun. Hiçbir yerde yağ kaçağı yok. Mesela MP motorlarda gaza geçince gazda tekleme falan. Bunda hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Tekleme, silkeleme problemi yok. Gördüğünüz gibi motoru toz içinde yani.
Burada yine bu çamurlukta da güneş yanığı var. Diğer iki kapıda sıkıntı yok arkadaşlar. Yani işlem için söyledim sıkıntı yok diye. Yine güneş yanıkları var. Bu mavi çok güzel arkadaşlar. Hem Tempra'da hem Tipo'da çok iyi duruyor. Bagaj kapağı da orijinal. Nerede yazıyordu onun yazısı? Şurada arkadaşlar, bakın Fiat Lancia. Zaten orijinal olmayanlar da şöyle baktığımız zaman buralara oturmuyor arkadaşlar tipolarda. Bilmeyenler için de. Yani bagaj kapağı oturmuyor. Orijinal olmayan bagaj kapaklarında gördüğünüz gibi stop lambasında tam eşit şekilde. Diğer taraftan da bakalım. Bunda gördüğünüz gibi stop lambasında tam eşit şekilde. Yani şurada bir kalkıklık görürseniz, yani kalkmış şekilde görürseniz bagaj kapağı orijinal değildir arkadaşlar. Papatya jant var. MP jantı zaten orijinal jantları. Buradakini stepne takılmış, patladı jant. İçi koltukları falan yani çok titiz bir abimizden aldık Bursa'dan aracı. Koltukları çok iyi durumda arka koltuklar. Önde birkaç tane yanık var. Araç analog klimalı. Kliması da çalışır durumda. Çalışıyor yani. Buz gibi soğutuyor. Hatta böyle soğutan Tempra veya Tipo görmedim desem yeri var. Dijitali. Çalışmayan hiçbir aksamı yok. Sadece şu kapı açık. Bunu şu an göstermiyor. Ben aldığımda gösteriyordu. Herhalde ampulünde problem oldu. Tavanda da yine güneş yanıkları var. Yani bu araca bir boya yapılsa 10 numara olacak. Ama yeğen de satmayı düşünüyor yine bunu. Askerlikten dolayı. Benim rengi çok hoşuma gitmişti.
Aldığımızda zaten böyleydi araç dediğim gibi. Sadece burası sonradan oldu. Köpek kemirmesinden dolayı herhalde kedi girdi içeriye. Köpek de dişleriyle şuradaki formu falan bozmuş. Neredeyse demiri yiyecekmiş. Tamponu zaten orijinal uzun ızgara. Plakası hiç değişmedi. Orijinalden çıktığı plaka. 16 FBT 09. 97 model. 1.6 iE. Sadece şu hortumu değiştirdik. Motorda yapılan işlemler. Kalorifer peteği değişti. Başka motora hiçbir işlem yaptırmadık. Bu da LPG beyni. Sadece Bursa'da var buna bağlanan. Başka yerde bulamadık. Hatta yayan Balıkesir'den geldi buna bağlanmak için. Gaz ayarı yaptırmak için. Sürümü bitmiş artık onun. Bir Zavolli markasında var Bursa'da. Sadece şuradan biraz yağ akıtmış. Diğer ön koltukları sadece şurada var sigara yanıkları. Sigara sağlığa zararlıdır. Burada da var yine yıpranma. Bir de aynı şekilde burada var. Bir de burada. Yani arka koltuklar çok iyi durumda. Önler de iyi ama birkaç yerinde yıpranma var. Bunu da bu şekilde videoya çekmek istedim.